Avlağımız çok güzel. Çok geniş. Tabi gruplara bölündük herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için. Çünkü kalabalıktık biraz. Ayrı ayrı gruplar halinde av yapıyoruz. Biz 3 kişi gruba ayrıldık. Bizim önümüzden bir av kalkmadı daha henüz. Tavşan olsun, keklik olsun. Ama diğer gruptaki arkadaşlarımızdan çok güzel keklik kaldıran, keklik avlayan arkadaşlarımız var. Bakalım. Biz de araştırıyoruz şu anda. Beklemedeyiz, inşallah bize de rast gelir. Rast gelsin.
Özgür.
Dinliyorum abi.
Sen mi attın diyorum.
En son 2 tane ben attım. Kekliği de vurdum, ona gidiyorum.
İyi hadi süper bakalım. Ellerinize sağlık.
Sağ ol abi. Fıstık buraya. Hani kızım, hani kızım, hani? Hani getir. Fıstık buraya. Hani kızım, hani? Hani aport? Gel buraya hani? Hani kızım? Fıstık buraya. Hani kızım? Hani kızım? Hani aport? Hani aport kızım? Hani aport? Hani aport? Hani fıstık? Hani aport? Hani kızım? Hani aport? Hani aport? Aferin kızım. Tamam bırak. Buraya, buraya. Aferin sana, bırak. Hayır. Ha, bırak. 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 Hayır. Aferin sana. Aferin sana. Abi ferma. Abi tavşan olabilir yalnız ha.
Ulan arkadaş emniyetim kapalıymış ya la. Ulan abi kekliği attım da.
Özgür.
Ya emniyeti kapatmışım. Düştüydüm biraz önce. Emniyeti kapatmış tüfek kendi. Fıstığın fermasında. Ulan asılıyorum asılıyorum ki tetik gelmiyor. Uzaklaşınca attım ama gitti keklik.
Hayırlısı.
Ah be ben bilsem. Kucu, kucu, kucu.
Abi önündeki taşı görüyor musun? Yuvarlak taşı önünde ileride bak.
Vay. Nasıl vurdum ama hacı? Şimdi hani kızım, hani kızım, hani kızım? Hani kızım? Hani kızım? Hani? Hani kızım? Hani kızım? Hani kızım? Hani Mişa? Hani Mişa? Bekle, bekle, bekle. Aferin Mişa. Bekle. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Bas kızım, bas kızım, bas kızım Mişa bas. Aferin Mişa, aport kızım. Getir onu. Aferin Mişa'ya getir. Gel buraya. Gel, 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 gel. Aferin kızıma gel. Gel Mişa buraya. Buraya getir. Gel. Gel buraya. Gel. Aferin sana gel. Gel, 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 gel. Aferin benim kızıma bırak. Bırak. Tamam bırak. Aferin sana. Ha. Hem de iyi eke ha. Vallahi mahpus çıkartmış. Aferin Mişa. İyi oldu önünden kaçtı ha. Bir tane. Bir tane de döndü zaten ya.
Özgür su var burada. Su içecek şu hayvan.
Çağır çağır.
Mişa. Gel. Gel. Gel.
Aferin sana.
Hadi kızım hadi.
Aferin kızım.
Hadi gel buraya. Gel buraya.
Aferin kızım.
Gel. Mişa buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Mişa hayır. Gel buraya. Mişa buraya gel.
Gel. Gel kızım.
Tümer Bey.
Efendim?
Yorulmuşsunuz diye arıyorum. Belki yorulmuşsunuzdur diye. Bulabildiniz mi yolu?
Yorulmuş değilim. O bahsettiğim arabaların hemen önüne yola çıkıyorum şu an.
O zaman yoldan o arabalara bakarken sağa doğru gelin. Çünkü arabalar bizim gerimizde. Anladınız mı?
Zaten hatırladığım kadarıyla o arabaları biz sağa sapmıştık değil mi?
Tabii o yoldan gelirseniz zaten arabaları göreceksiniz sağ tarafta. Meşelerin dibinde.
Tamam, orada çadır madır var. Onlar da bize
Tabii orada bir tane çadır var. Arabalara gelmeden biraz oralarda bir yerde büyük bir çadır. 50 metrelik, 25-30 metrelik bir çadır.
değil mi? Dedim bir şey.
Yara bandı var mı yanında?
Şimdi arabalara kadar gelince sağ tarafa yola sağa dönüp takip edin yolu.
Elimi kestim lan. Gel. Gel kızım Mişa. Aferin kızım.
Uzakta mısınız?
Ben tam karşıdayım aslında, size bakıyorum. Yani o arabaları şimdi göremiyorum tabii.
Gel, gel buraya.
Tahmin ediyorum nerede olduklarını.
Gel buraya. Salak nereye gidiyor ya?
Siz de yoldan gelirken görürsem sizi uyaracağım.
Gel Mişa buraya.
Onun için dedim doğru yoldasınız diye. Ben de arabaları 150 metre, 200 metre mesafede oturuyoruz işte tepenin üzerinde. Görüyorum bizim arabaları.
Tamam tamam.
Gel, gel buraya Mişa. Gel. Gel kızım gel. Gel, gel. Mişa gel. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya.
Demek ki o hayvan o şeylerden kaçıp da buraya boğaza geldi.
Gel kızım gel.
Bak o avcı var ya bak ta o önünde bak bu tarafındaki taş var ya ta onun dibine vurdu aslında.
Gel Mişa gel. Hop!
Abi o önündeki taşın dibine kondu. Büyük taşın o önündeki.